Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz bire geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler varmış, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle paslanmaz çelik muklar var. Bunlar da e, şu şekilde renk seçenekleri de var. Tabii ki şöyle üç farklı renk seçeneği var. E, fiyatları ise bunların yüz otuz lira bir fiyatı var. Bunlar dört Mayıs Perşembe günü geliyor. Evet, burada ise şöyle dört Mayıs Perşembe günü Luminarc markasının pasta tabakları da geliyor. E, bunlar kaç santim bakalım. E, yazmıyor. Şöyle bu pasta tabağı oluyor. Bunun fiyatı ise yirmi lira arkadaşlar. Bir de böyle yemek tabağı var arkadaşlar. Bunlar da yirmi iki santim çapında. Ee, bunun da fiyatı yirmi lira aynı şekilde. Ve böyle servis tabağı da var. Bunlar böyle beyaz ve siyah renkte oluyor. Ee, en büyük servis tabağı da yirmi altı santim çapında. Fiyatları ise yirmi lira. Bir de böyle kasesi var. Luminarc markasının. Bu da on iki santim çapındaki kasesi. Bunların da fiyatları on iki lira, pardon yirmi lira bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar, şöyle sizlere takım olarak da yapabilirsiniz. Bunlar gerçekten de çok güzel ürünler bu şekilde. Evet, burada ise tam penli fırın kapları var. Bunlar da Luminarc markasının, fiyatları ise kırk beş lira bir fiyatı var. Bunlar da iki farklı model seçenekleri var, bilginiz olsun. Evet, burada ise Luminarc markasının şöyle pizza tabağı da var. Bunların da fiyatları kırk lira. Bunlar da dört Mayıs Perşembe günü geliyor. Ve bir de böyle salata kaseleri de geliyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Bunlar da bu şekilde, fiyatları ise bunların da kırk lira bir fiyatı var. Burada ise makarna tabakları var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar böyle hem siyah hem beyaz renkleri var. Bunların da aynı şekilde fiyatları kırk lira bir fiyatı var. Evet, bir de bu şekilde e, kaseler var arkadaşlar. Bu siyah olanı. Bunun da fiyatı aynı şekilde kırk lira bir fiyatı var. Evet, burada ise saklama kapları var. Bunlar da e, beş yüz elli milimlik. Fiyatları ise bunların da e, on lira arkadaşlar. Bir de böyle gri tonlarında olanı var. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Böyle silikonlu, gayet şık. Kahvaltı olarak da kullanır. E, fiyatları ise dediğim gibi on lira bir fiyatı var. Burada ise şöyle göstereyim. E, bunlar da limon sıkacakları. Bunlar da böyle üç farklı renk seçeneği var.
Melamin oluyor arkadaşlar bu. Ee, bu da böyle pembe renkte. Bir de böyle yeşil rengi var. Fiyatları ise on beş lira bir fiyatı var. Burada ise tereyağlık var. Bunlar böyle melamin oluyor. Şu şekilde göstereyim. Bunların da fiyatları aynı şekilde on beş lira bir fiyatı var. Burada ise narenciye sıkacağı var. Bunlar böyle çiçekli, desenli, gayet güzelmiş. Fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise plastik ürünler var arkadaşlar. Bunlar da karma boyalı, e, orta boy şöyle saklama kapları var. Bunların da fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, böyle kapaklı, şu anda kapakları görünmüyor. Şöyle göstereyim. Evet, bunların da fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Böyle hangisini alırsanız alın. E, fiyatları aynı şekilde yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Bu şekilde farklı olanlar var. Bir de böyle kare olanlar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim bunu da sizlere. E, fiyatları ise yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, burada ise böyle daha büyük badya var. Ee, onu da göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Ee, burada en büyük boy var. Ee, bu şekilde göstereyim. Bunlar gerçekten de çok güzel ürünler. Fiyatları ise yirmi yedi lira elli kuruş. Evet, burada ise silikon kek kalıpları var. Ee, onları da göstereyim böyle. Bunlar da e, fiyatları ise kırk beş lira bir fiyatı var. Bir de böyle tart kek kalıbı var. Bu da gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatları ise kırk beş lira. Burada ise katlanır ürünler var. Süzgeç. Onu da göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları on beş lira arkadaşlar. Şöyle gri var. Ee, bir de pembe renkte olanı var. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle kare e, saklama kapları var. Bunlar da böyle üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise bunlar on sekiz lira elli kuruş bir fiyatı var. Bunlar da dört Mayıs Perşembe günü geliyor. Bir de böyle dikdörtgen olanı var arkadaşlar. Bunlar e, üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise dediğim gibi on sekiz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ee, bir de bunun e, yuvarlak olanı var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise on sekiz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise yuvarlak e, badyalar var arkadaşlar. E, kase olarak geçiyor gerçi dört litrelik. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatları ise otuz lira. Bunlar da bayağı kalın. Şöyle görüyorsunuz. E, bir de Şöyle renk seçeneklerini de göstereyim sizlere. Gri ve pembe rengi var arkadaşlar. Burada ise farklı bir modeli var. Bunların da fiyatları otuz lira. Bunlar da gerçekten de çok kalın. Bunlar da e, dört litrelik oluyor. Şu şekilde bayağı kalın e, kaplar, böyle kaseler. Şu şekilde göstereyim. Fiyatları ise kırk lira e, bir fiyatı var. Pardon, fiyatı otuz lira. Evet, burada ise e, üçlü boriskat cam bardak e, bardakları var arkadaşlar. Bu şekilde. Bunların da fiyatları kırk lira. E, ısıya dayanıklı, gayet e, kullanışlı. Her biri iki yüz milimlik arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu şekilde. E, burada ise cam borisikat kupa bardakları var. Bunlar da tekli olarak satılıyor. Bunlar daha büyük oluyor. iki yüz seksen cc çapında, fiyat ise yirmi lira bir fiyatı var. Burada ise e, plastik kuplu bardak var. İkili olarak satılıyor bunlar da. Fiyatları ise otuz lira e, bir fiyatı var. Evet, burada ise lisanslı şöyle kapaklı e, pipetli pardon böyle e, bardaklar var. Bunların da fiyatları on üç lira elli kuruş bir fiyatı var. Şöyle farklı renkleri var. Şu şekilde arkadaşlar. Ee, böyle olanı da var. Evet, burada ise cam mataralar var. Bunların da fiyatları on sekiz, yirmi lira bir fiyatı var. Bunlar da ne kadarlık oluyormuş? Şöyle bir bakmak istedim. beş yüz cc çapında. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Şöyle pembe rengini de göstereyim sizlere. E, gayet e, güzelmiş. Cam bir de e, fiyatları ise yirmi lira. Bilginiz olsun. Burada ise plastik su şişesi var. Bunlar da böyle mataralar. E, gri, siyah renk var. E, bir de böyle patlıcan moru var. Bunların da fiyatları on sekiz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise latte bardaklar var. E, bunların da fiyatları e, ne kadarmış? yirmi beş lira bir fiyatı var. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Desenleri farklı mı diye bakayım. Yazı desenleri e, burada böyle farklı olanı var şu şekilde. Fiyatları ise yirmi, e, yirmi beş lira. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle piknik termosları var. Bunların da fiyatları yüz kırk lira bir fiyatı var. Ee, bu şekilde arkadaşlar, şöyle göstereyim sizlere. Evet, burada ise böyle farklı termos var arkadaşlar. Bu da yirmi beş litrelik. Bunun da fiyatı iki yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada ise şöyle e, üç nolu saklama kapları var. E, bu şekilde. Bunlar sekiz litrelik oluyor. E, fiyatları ise bunların yirmi beş lira arkadaşlar. Evet, burada ise şöyle hamur leğenleri var. Bunlar da iki e, badya pardon iki numara. Bunlar altı litrelik oluyor. Onları da şöyle göstereyim sizlere. E, bunlar da iki farklı renk seçeneği var. Bir de böyle lacivert e, tonlarında olanı var. Gayet e, güzelmiş. Fiyatı ise yirmi beş lira. Burada ise yumurta kapları da var. E, bunlar da şu şekilde arkadaşlar. Bunlar da on beşli olarak satılıyor. Fiyatları ise yirmi beş lira. Evet, burada ise saklama kapları var. Cam saklama kabı arkadaşlar. Bunlar da her evin markasının. Fiyatları ise bunların da on beş lira. Şöyle bir de pembe tonlarında olanı var. Onu da göstereyim. Bunlar gerçekten de çok güzelmiş. E, fiyatları ise yirmi, on beş lira bir fiyatı var. Evet, burada ise üç ayaklı böyle çerezlikler var. Bunların da fiyatları on lira arkadaşlar. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Evet, burada ise melamin tepsiler var arkadaşlar. Bunlar da e, modelleri bu şekilde. Fiyatları ise bunların da yirmi lira. Şöyle daha büyük boy ve e, şöyle deseni farklı. Fiyatları dediğim gibi bunların yirmi lira bir fiyatı var. Evet, burada ise balık tavası var. Ee, bunun da fiyatı yüz lira. Bu da gerçekten de çok güzelmiş, böyle ikili. He, e, şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da Haçcefer markasının. Evet, burada ise emaye kızartma tenceresi var. Ee, bunların da fiyatları yüz lira. Şöyle beyaz rengi de var. Şöyle göstereyim. Bir de böyle siyah renkte olanı var. Evet, burada ise şöyle e, çerezlikler var. Bunların da fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. E, şöyle farklı desenleri var. Modelleri gayet e, güzelmiş bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada ise metal ürünler var. E, bunların da fiyatları kırk beş lira. Şöyle bunlar ekmek, e, metal ekmek kutusu oluyor. Bir de böyle iki bölmeli kaşıklıklar var arkadaşlar. E, bunların da fiyatları kırk beş lira. Burada ise böyle tepsi var. Metal tepsiler. Bunların da aynı şekilde fiyatları kırk beş lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, burada ise lav ürünleri de geliyor. Bunlar da haftaya geliyor. on bir Mayıs'ta geliyor. Şöyle fiyatları şu anda göremedim ama şöyle sizlere modellerini, çeşitlerini göstermek istiyorum. Bunlar böyle bayağı değiştirmişler modelleri ve renklerini, gayet güzel, böyle şu şekilde gayet güzeller arkadaşlar. Ben çok beğendim. Şöyle sizlere çay bardağını da göstereyim. Evet, şöyle çay bardakları da Şöyle göstereyim. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Şöyle on bir Mayıs Perşembe günü e, Lav ürünleri dolu dolu arkadaşlar. Bir de şöyle e, şekerlik var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. E, ben çok beğendim. Şu şekilde arkadaşlar. İki farklı renk seçeneği var tabii ki. Evet, burada ise şöyle göstereyim sizlere başka. Evet, böyle kahvaltı tabakları var. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Ee, bir de burada böyle farklı kaseler de geliyor. Ee, bu şekilde arkadaşlar Lav markasının. Bunlar da cam kaseler. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Böyle kahve yanı bardakları da e, seçenekler arasında şöyle e, kulplu bardaklarda arkadaşlar. E, gerçekten de çok güzel ürünler var. Şöyle dondurma kaseleri de e, gelecek, bilginiz olsun. Zaten böyle iki farklı renk seçeneği olacak. Bilginiz olsun. Şu şekilde meşrubat bardakları da var. Fiyatlarını şu anda göremedim ama şöyle sizlere fikir olmuş olur arkadaşlar. Ee, sizlerle böyle paylaşmak istedim. Şu şekilde. Evet, bir de bu şekilde de saklama kapları var. Onu da göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, burada ise terlik standı var. Ee, şöyle bayan, bay, bayan ve çocuk terlikleri, fiyatları da tabi değişiyor. Ee, şu şekilde modelleri gayet e, çok A yüz birlerde. Bu şekilde arkadaşlar, bayağı dolu dolu terlik standa, standları. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.